Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, izleyene özel %100 hayatınızda neler olacak, onları neler yaşayacaksınız. Bakalım kahve fincanımız bize neler gösterecek, neler anlatmak istiyor, hayatımızda ne gibi güzellikler olacak. Evet canlarım, teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Gerçekten çok çok mutlu oluyorum sizin mesajlarınızı, yorumlarınızı okuduğum zaman arkadaşlarım. İyi ki varsınız ve bir aile olmaya devam etmekteyiz. Her geçen gün büyümeye de devam ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet canlarım, bana nereden ulaşabilirsiniz? Insta'dan ve Facebook sayfalarımdan ulaşabilirsiniz. Facebook sayfam Sihirli Tarot Kahve Dünyası, Burçlardan ve Insta Sihirli Tarot Kahve Dünyası'ndan da bana ulaşabilirsiniz canlarım. Allah'ın izniyle. Evet, şöyle kaderimizde neler olacak, neler yaşanacak ve kahveyle ve tarot bize ne gibi yol gösterici olacaktır? Onları incelemeye çalışacağız, yorumlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım bakalım kaderimizde neler varmış, neler olacak. Hadi beraber buyurun niyetlenelim. Güzel bir niyet içimizden geçsin arkadaşlar. Her zaman niyetimiz pozitif olsun. Can gönülden dilemeye çalışın, anlamaya çalışın. Çünkü inandığınız bir şey gerçekleşir. İnanmadığınız hiçbir şey gerçekleşmez. Bunu da asla unutmayın. Pozitif enerjiniz her zaman hayatınıza karşınıza çıkacaktır. Çünkü pozitif olduğunuz sürece hayatın ne kadar anlamlı ve insanların size nasıl bir bakış açısıyla baktıklarını daha çok fark edeceksiniz. Hani bugüne kadar belki de bir yere gittiniz, markete gittiniz, başka bir yere gittiniz ama insanları hep olumsuz gördüğünüz için insanların size nasıl bir bakış açısıyla baktıklarını göremediniz. Dediğim gibi her zaman pozitif olmaya devam edelim. Evet canlar, şöyle hayatınıza mücadele etmeye devam ettiğiniz bir süreç. Kendinizi çok beğeniyorsunuz. Kendinizden gayet çok çok memnunsunuz arkadaşlar. Kah gün geldi, parasal anlamda sıkıntılar yaşadınız. Kah gün geldi arkadaşlar. Parasal anlamda maddi manevi olarak kendinizi dengelemeye çalıştınız. Evet, aşk hayatınızda her şeyin yolunda gitmesi için her şey elinizden geldiniz. Yani bazen paranız olmadı ama sevdiğiniz insanın sevgisiyle bu işi yürütmeye çalıştınız. Zaman geldi, paranız oldu ama eşinizde bir sıkıntılar oldu, sevginizde bir sıkıntılar, bir noksanlıklar oldu ama olsun dediniz. Yine de her şekilde bu zorlukların içerisine geçmeye, yaşamaya, çabalamaya çalıştınız arkadaşlar. Sevginizi, eşinizi, yuvanızı kurtarmaya çalıştınız, çabaladınız ve devam ediyorsunuz arkadaşlar. Hani teraziyi gerçekten şu an çok güzel bir şekilde eşit, maddi ve manevi bir şekilde dengelemeye çalışıyorsunuz. Ama burada aktif rol nedir? Çok siz uğraşıyorsunuz. Bütün sorumluluklar sanki sizde arkadaşlar. Karşıdaki insanda değil.
Bütün sorumlulukları alan kişi sizsiniz arkadaşlarım. Tabii ki yorgunluk var burada. Yok değil. Karşıdaki insanın ya da hayatınızdaki insanların yaptığı hataların bedelini siz ödediniz. Söyledikleri yalanlarının bedelini siz ödediniz. Maddi ve manevi olarak sizi gerçekten büyük şeyler çektirdi. Izdırap olsun, mutsuzluk olarak her şekilde sizi burada hayatınızda dönüm noktası olarak size dönüşler oldu canlarım. Burada sıkıntılarınız olmuş, evet. Ama kavgacı tutumundan da siz kurtulmaya çalışmışsınız. Burada bir sessizliğe bürünmüşsünüz. Ne kadar kavgacı olursa olsun karşınızdaki insan, ama demişsiniz ki olsun, ben yine de varım. Bugünlerin geçeceğine inanıyorum. Maddi manevi olarak bu durumu atlatacağıma inanıyorum diyorsunuz. Ve bu şekilde de olacak arkadaşlarım. Bakın, özlediğiniz bir insan sizi arayacak. Yakın bir zamanda hayatınıza karşınıza çıkacak. Maddi manevi olarak hayatınıza çok güzel gelişmeler, şöyle çok enteresan gelişmeler olmayacak ama bir yerde bir beklentiniz varsa o beklentiniz gerçekleşecek, gelecek ama çok ışık hızıyla bir şey değil arkadaşlar. Şunu da asla unutmayın. Burada bir şeyi ektiniz, biçeceksiniz. Hani var olmayan bir şey size gelmeyecek. Bir yerde çalıştınız, çabaladınız. Ondan sonra arkadaşlarım bunun karşılığını alacaksınız. Bakın, aşk hayatınızda şöyle baktığımız zaman aslında mutluluk dediğimiz bir kavram varmış. Burada eşinizin ya da sevdiğiniz insanın hatasını boşanmayla bitecek. Çünkü çok mutlusunuz ama burada bir sıkıntılar olmuş. Daha önce ayrılıklara kadar gelmişsiniz. Çok mutlusunuz ama bir boşanmayla, bir barışmayla gelgitleriniz olup bitmiş ama son kararı vermek zorunda kalmışsınız. Biraz yalnızlık, biraz ayrılığı tercih edeceksiniz ve bu süreç biraz ne kadar sizi etkileyecek? Hani 3 ayı, 6 ay gibi bir süreç kapsayacak sizi arkadaşlar. Böyle bir dönüm noktasından geçeceksiniz. Özlediğiniz bir insandan haber gelecek. Uzaktan. Onun hakkında bir sır, onun hakkında bir şeyler öğreneceksiniz. Bakın, daha önce siz iftiraya kurban gittiyseniz, sizin hakkınızda dedikodular olmuş, sizin etrafınızda, sizin arkanızda gelişigüzel her şey yaşanmış olmuş ama siz bir anneyseniz ya da bir baba rolündeyseniz arkadaşlar bilmediğiniz bir sürü şey var ama zaman gelecek ve bunları öğreneceksiniz. Bakın, bu aralar sanki her şeyden bir kuşkunuz var. Uyur gezer bir durumdasınız arkadaşlar. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama artık her şeyi bir gözünüz kapalı. Çünkü bazı şeyleri kabullenmek istemiyorsunuz. Yeter dediğiniz kavramlar var hayatınızda. Aşırı derecede sorumluluk almışsınız. Hiç kimseye bakın kavgacı tutumunuzu sergilemek istememişsiniz ama kesinlikle hiçbir şeyi kabul etmemişsiniz. Hani tatlı dille karşınızdaki insanı hayır demişsiniz. Karşınızdaki insanı yordam göstermek istemişsiniz ama karşınızdaki insan hep ukalalık göstermiş arkadaşlar ve bundan da siz büyük bir darbe yemişsiniz. Çok büyük bir incinme yaşamışsınız. Bakın, iş hayatınızda kalabalık var. İş hayatınızda parasal anlamda aslında beklediğiniz ya da maaş anlamında güzel şeyler görünüyor. Ama Şurada siz burada çalışmaya çalışırken, çabalarken, bir şeyler elde etmeye uğraşırken başkaları sadece oturduğu yerden para kazanması burada sizi tabii ki üzmüş arkadaşlarım. Çünkü siz o kadar uğraşmanıza rağmen aynı kefede tutulmuşsunuz. O oturarak parasını kazanıyor. Belki de işe gelip gitmiyordur ama siz her gün işe gidip gelmenize rağmen aynı pozisyonda aynı şekilde parayı almanıza burada bir sıkıntılar yaşamışsınız. Yani haksızlık olduğuna inanıyorsunuz, düşünüyorsunuz ve bunun biraz kendi kendinizi kuruntu haline getirmesini ve bu da size bir mutsuzluk olarak gelmiş arkadaşlarım. Bakın bazı konularda her şeyi zamana bırakmak istemişsiniz. Çünkü elimden gelen hiçbir şey yok diyorsunuz. Uğraştım, denedim, olmadı. Demek ki benim bahtım böyledir. Belki de benim kaderim böyledir. Ya da Allah'a havale ediyorum dediğiniz kavramlar var. Hani tabii ki Allah'a havale ettiğiniz şeyler gün gelir. Tabii ki yapılan kötülükler dolaşıp dönüp dolaşıp sahibine geri gelecekler arkadaşlar. Ama biz bunu görür müyüz, görmez miyiz? O Allah'ın takdiridir, bilemeyeceğiz ama burada siz yaptığınız iyiliklerden ve insanlara bakış açınız hiçbir zaman değişmeyecektir. Siz ne kadar efendiyseniz, ne kadar iyiyseniz her zaman Tanrı ona göre hayatınızdaki insanları karşınıza çıkartacaktır arkadaşlarım. Barışmak isteyenleriniz var ama kafalarında o kadar kuşkuları var ki arkadaşlarım. Tereddütleriniz barışmak istemiyor. Bir adım arkadan geliyorsunuz. Bir adım arkadan gelmek şöyledir. Mücadele etmek istemiyorsunuz. Yorgunluk var arkadaşlar artık hayatınızda. Aşırı derecede yorgunluğunuz var. Yıpranmalar var. Çünkü bu ilişkiyi dengede, terazide tutmaya çalışırken, çabalarken hep sizin ödün vermeniz sizi hep mutsuzluk olarak geri gelmiş arkadaşlar. Ben hep mutsuzum. Hep karşıdaki insan mutlu. Bakın burada baş ağrılarınız ya da bakın ameliyat olmuşsunuz arkadaşlar. Ya da küçük operasyonlar geçirmişsiniz canlarım. Burada onun ağrısını yaşıyorsunuz. Ama aslında fiziksel anlamda bir ağrılarınız söz konusu değil. Bunun ağrınızın nedeni nedir? Psikolojik olarak aslında olmuş ve bu da fiziksel olarak size yansımış bulunmaktadır. Böyle bir sıkıntılarınız görünüyor. Hayırlısıyla arkadaşlarım. Yakın bir zamanda dediğim gibi mutluluk, size güzel bir hediye gelecek. Sürpriz bir olaylarınız olacak arkadaşlarım. Çok çok beklediğiniz muhteşem bir şekilde sonuçlanmayabilir. Şu an görüştüğünüz birileri var. Onunla ikinci adım atacaksınız. Onunla güzel bir gelişmeler olacak ve bardağın dolu tarafını daha çok görmeye başlayacaksınız. Sevildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar ve bu da sizi daha da çok mutlu edecektir. Onu söyleyeyim. Evet canlarım, niyetleriniz dediğim gibi pozitif olsun. Hayırlara vesile olur arkadaşlar. İnşallah negatif enerjiden kurtuluyoruz ve pozitif enerjiyle doluyoruz inşallah. Bunu söyleyeyim. Evet bakalım. Fincanımızı açıyorum ve zor açtım. Dilekleriniz, niyetleriniz kabul olacak inşallah bakın. Sıkıntılarınızdan kurtulmuşsunuz ve kurtulmaya devam ediyorsunuz. Bakın. Sanki burada şöyle Canlarım, ayakta durmuşsunuz ama halsizliğiniz var. Sanki arkadan bakın birisi sizi tutuyor. Yani nedir? Yıpranmışsınız ya da artık birinin desteğiyle ayaktasınız arkadaşlar. Fizik anlamda da olabilir, psikolojik anlamda da olabilir bu durum söz konusu arkadaşlarım. Burada yıpranmalarınız var ama gelecekten kesinlikle kesinlikle umudunuzu kesmiyorsunuz. Pardon, ışık pek göremedim. Bakın emekleyen bir çocuk, yaşlı ama yani bir çocuk demeyeyim. Kocaman bir kadın emekliyor. Oturmuş böyle kara kara düşünüyor. Ailesel anlamda sorunları var ve burada bakın 20'li yaşlarda bir kız değil, erkek çocuğu daha çok. Başında sıkıntıları var arkadaşlarım. Evine bakın bir faresi girmiş, düşmanıyla alay ediyor sanki. Belki de bu çocukta bir sıkıntılar var. Belki de bu çocuğun sağlıksal anlamda bir sıkıntıları var ve düşmanların hoşuna gidiyor. Hani bunun hakkında bir dedikoduları var arkadaşlarım. Canlarım, bunun hakkında bir dedikodu söz konusu var ve bu da sizi üzüyor ya da siz öyle hissediyorsunuz. Hani çocuğum hasta olduğu için milletin hoşuna gidiyor. Çocuğum sağlıksal anlamda sıkıntıları var diye milletin hoşuna gidiyor gibi tereddütleriniz var, düşünceleriniz var. Aslında öyle değil arkadaşlar. Bunda huzursuzluk yaratmayın kendinize. Bakın gelin kızımız var. Çok güzel. Ama bu kadınımızın sıkıntıları var. Eşiyle bir son günlerde bakın evliliğe doğru adım atarken ne olmuş? Ayrılmalar olmuş arkadaşlarım. Şöyle erkek ailesi tarafından erkeği tek başına bırakmışlar. Kadının kafasında çok şeyler dolaşmış. Tilkiler çok aşırı derecede var ve burada ailesi de onun sırtını dönmüş kadına. Hem erkek tek başına ama erkek kadınla devam ettirmek istemesine rağmen kadının tarafında olaylar oluyor arkadaşlar. Hani bir zıtlaşmalar olmuş, bir şeyler olmuş. Bakın burada da bir kavgaya tutuluyorsunuz. Bir kavgaya tutuluyorsunuz arkadaşlar. Burada inatlaştığınız bir şey var hayatınızda. Ya da anlaşamayacağınız dediğiniz bir insan var. Bakın. Onu söyleyebilirim size. Burada anlaşamadığınız bir insan var. Ve onunla sürekli bir sıkıntılar yaşayacaksınız. Ama bu erkek tarafında bu insan. Belki de görümceniz olabilir. Hani başkası olabilir ya da sevdiğiniz insanın ailesinden daha önce çıktığı bir insan sürekli sizin önünüze bir engeller olacak. Bakın parasal anlamda küçük bir meblağ elinize geçecek. Onu söyleyebilirim. Bakın küçük küçük mutluluklarınız var, aydınlıklarınız var. Canlarım, onu izah edeyim ve şöyle <clears throat> Bakın tereddütte kaldığınız şeyler, bir yere bir imza mı attınız? Bir şeyler doldurmuşsunuz. Boynunuz bükük gelmiş. Sanki çok kişinin katılması sonucu sizi hayal kırıklığına uğramışsınız canlar. Hayal kırıklığına uğramayın çünkü bu sonuç çok güzel bir şekilde gelecek size. Burada çok duaları olan insanlar var. Çok kalabalık bir yere giriyorsunuz ama çalışacağınız yer tek. Kalabalık bir yer değil. İlk başlarda çok çok kalabalık bir yer olacak sizin için. Bakın Kur'an harfleri var, çok güzel. Şöyle baktığım zaman E harfi var. Elif'in E'si var arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman Türkçe karakter olarak söylemek gerekirse M harfi var. Şöyle T harfi var ve K harfleriyle ilgili çok güzel gelişmeler var. Bu örümcek ağı ile ilgili bir şey. Bakın bir küçük küçük bir şeye başlayacaksınız. Hani minnacık bir iş, ortaklık olabilir ya da şöyle örnek verecek gerekirse simit satmayla da başlayabilirsiniz. Ya da genelde deterjan vesaire vesaire öyle işlere örümcek ağı diyoruz arkadaşlar. Böyle bir işe girişip ve çok muhteşem, bakın burada sizi elinizden tutan bir kadın olacak. Elinizi tutan bu kadın sayesinde yükselmeleriniz olacak. Ama bu kadınla ilk başlarda gelgitleri çok fazla olacak. Sizin üzerinize aşırı derecede gelecek. Hani bu işi yapabilirsin, bırakma, olabilir, olacak ama sizin burada ümitsizliğiniz var ve madde anlamında hani bu işin getirisinin olmadığını düşünüyorsunuz. Hani çok para harcıyorum, çok harcanıyor. Bunun hani bir gerçekten bir geliri olacak mı diye tereddütleriniz olacak. Ama tam tersi olacak arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle büyümeye devam edeceksiniz. Bakın hane içinde gruplaşmalar olmuş. Yakın bir zamanda bir haneye gideceksiniz. Bakın bu gruplaşmalar sizin sayenizde yok olacak. Hani belki de bir abinizle anneniz, yengenizle anneniz arasında bir sıkıntılar var ve çözecek olan kişi sizsiniz arkadaşlar. Burada etkin olan kişi sizsiniz. Ve bu sıkıntıların nedeni de bakın maddi anlamda, parasal anlamda bir sıkıntılar oluyor. Yengeniz ya da dediğim gibi ailedeki kutuplaşmalar, gruplaşmanın nedeni maddi anlamda bir sıkıntılar olmuş. Bakın sizi takip eden birisi var. Nereye giderseniz gidin gözetliyor. Şöyle ayaklanmış, şöyle bir bakıyor, başını kaldırmış böyle izliyor sizi. Hani bu ailede durumlar nasıl olacak ve burada çok acil bir şekilde bir karar vereceksiniz. Karlarınız eriyor arkadaşlar. Hani zaman tükeniyor dediğimiz bir şeyler var. Yakın bir zamanda bununla ilgili çok hızlı bir şekilde karar vermeniz gerekiyor. Bakın şöyle çok güzel bir buluşmanız var canlar. Önünüz aydınlık ve ferah. Buluşmadan sonra bütün soruları çözmeyeceksiniz. Hani böyle tamam evlendim, lay lay bir hayat beklemiyor sizi. Onu söyleyeyim. Ama güzel. Bakın atın başı var. Çok çok güzel arkadaşlar. Yeni bir şeyler, yeni bir fırsatlar var ama bu fırsatları bakın gözü başka var. Birilerinin de gözü var. Şöyle böyle söyleyeyim size. Adağınız var.
Küçük, minnacık adağınız var arkadaşlar. Tez bir vakitte onu gerçekleştireceksiniz. Çünkü hayatınızda etkin roller oynayacak bir şeyler olacak ve o şekilde hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Hayalleriniz çok büyük, çok güzel. Mücadele ruhunuz da çok güzel ama yıpranmışınız da var. Hep karşıdan, hep alıp vermedi geçse sıkıntılarınız var arkadaşlar. Hep iyilik yapmışsınız ama iyilik görmemişsiniz. Hep siz vermişsiniz ama karşıdaki insan size geri dönüşler olarak yapmamış. Hep sizden bir beklenti içerisinde. Şöyle artık yani mücadeleyi geride bırakıyorsunuz. Sırtınıza bir şöyle bir çanta alıyorsunuz arkadaşlar. Yola koyuluyorsunuz. Güzel bir yolculuğunuz olacak. Bir yerde beklediğiniz biriyle buluşmaya gidiyorsunuz ama buluşmanız olmayacak. Onu söyleyebilirim. Ama ilk başta gittiğiniz zaman çok güzel. Bakın karşınızdaki insan çok oynak bir insan. Buluşmaya çağıracak ama sizinle buluşmayacak ve bunda da siz ayrılığa kadar gideceksiniz. Ondan sonra yine bir barışmanız olacak arkadaşlarım. Güzel bir barışmanız olacak. Devam ettireceksiniz ama karşıdaki insan artık güven sıkıntısı yaşayacaksınız. Bakın tavşanınız çıkmış. Aldatma, kandırma ya da yanılma ya da sizi bir şeye ikna etmeye çalışacaklar. Bakın aslanınız var. Geçici bir ilişki yaşıyorsunuz canlar. Çok hani tam emin olamadığınız bir ilişkiniz var hayatınızda. Güçlü, evet her şey yolunda gidiyor. Olabilir diye düşünüyorsunuz ama olmayabilir. Bir dengede tutamıyorsunuz. Yani hangisinin daha ağır basacağını bilmiyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Bakın 3 vakitte kadar elinize geçen bir para var. Onu kullanmaya çalışacaksınız. Almak istediğiniz bir şeyler var. Son anda vazgeçeceksiniz. Yakın bir yerden, yakın bir insandan bir şey almak isteyeceksiniz ama sizi dolandırdığını ya da miktarından daha fazla olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yani bu beni satmaz ya da bu beni dolandırmaz dediğiniz bir insan var hayatınızda. Ondan bir şey almak isteyeceksiniz ama dediğim gibi o insan da üzerine bir şey ekleyecek, kar ekleyip o şekilde size satmaya çalışacak. Bunu da siz fark edeceksiniz ve o anda vazgeçeceksiniz. Hani insanların bu kadar ikiyüzlü ya da insanların bu kadar değiştiğine inanamayacaksınız ve kabullenemeyeceksiniz kendi dünyanızda. Bakın kardeşinizle çok iyi anlaşacağınız bir dönem içerisindesiniz. Sırlarınız var, sırdaş dediğiniz kardeşiniz de var. Onun bir problemi var ama şu an size anlatmıyor. Hani sanki size anlatsa siz hani sert çıkacaksınız, kızacaksınız, bağıracaksınız diye şu an anlatmıyor ve sıkıntıları var ve yalnız şu an. Bakın o kişinin görüştüğü bir insan var.
Bir delilik yapmak üzere, yani belki de evliliği yapabilir ama siz şok olacaksınız. Ne zaman evlendi, niye benim haberim olmadı, niye aileden izin almadan vesaire vesaire gibi bir şeyler olabilir. Örnek olarak söylüyorum. Öyle bir şeyler şok yaşayabilirsiniz, yakıştırmayabilirsiniz ama yapmaman gerekiyordu diye bir tereddütleriniz olacak. Burada İçten içe akıttığınız bir gözyaşınız var arkadaşlar. 3 tane seçeneğiniz çıkmış. Bir yere gitmek gerekiyor ama bu 3 seçeneğinizin nedeni tek. Hani bir şeyden dolayı bir şeye karar vereceksiniz ama önünüzde 3 seçeneğiniz var arkadaşlar. Bakın şurada birinin dua etmeye gideceksiniz. Bir mezar olayı var arkadaşlar. Birinin toprağını sulamaya gideceksiniz. Ve sürekli dertleşiyorsunuz bu insanla. Aklınızdan çıkmıyor bu insan. Çok sevdiğiniz bir insan. Hani yaşlı bir insan belki de bir mezara gidiyorsunuz arkadaşlar. Dertleşiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Orada gidip geldikten sonra arkadaşlar bakın biriyle karşılaşıyorsunuz. Aynı acıları yaşayan bir insanla karşılaşıyorsunuz ve hani şurada ortak dertlerinizden yola çıkarak bu insanla bakın bir elinizi uzatmışsınız. Bir selamlaşma, bir hani aynı dertten dolayı hep bir yakınlaşma ve hayatınıza bu insan gelecek. Ve ondan sonra ne kadar hani dertlerinizin ne kadar az olduğunu, önemsiz olduğunu fark edeceksiniz ve ondan sonra belki de bu insan için şükredeceksiniz arkadaşlar. Hani şu an çok büyüttüğünüz şeyler var hayatınızda. Bakın çakalınız var. Çok kendini sinsi zanneden birileri var hayatınızda. Dikkat edin. Şurada tavus kuşunuz var ama size doğru gelmiyor arkadaşlar. Bakın ters yöne gidiyor. Hani sizden uzaklaşan birileri var. Size belki de bir hediye çıkacaktı. Belki de başka bir şeyler var. Hayatınıza yeni bir şeyler olacaktı ama bu kişi bakın başkalarının sözlerine, dolduruşlarına gelerek kaçacak. Şu an beklemeyin çünkü sizden yana değil öbür tarafı seçiyor. Bakın Truva atı dediğimiz bir şeyler var. At güzeldir. Muradınıza erişeceksiniz. Evet, isteklerinize erişeceksiniz. Ama bu Truva atı her zaman tuzaklarla olan bir attır arkadaşlar. İçinde tuzakları olan bir at. Hani düşman size dost olarak gelecek. Yüzünüze ayrı, arkanıza ayrı gibi gelecek. Hani tabii ki %1 yanılma olasılık da olabilir Allah'ın izniyle. Bakın şöyle yollarınız var. Küçük minnacık yollarınız var. Nereden çıkarsanız çıkın arkadaşlar. Gittiğiniz yer, gireceğiniz hane aynı. Onu söyleyeyim size. Aynı haneye giriyorsunuz. Aynı yere giriyorsunuz. Şöyle bakın elinize Bir yüzük olayı var. Küçük bir altın parçası var. Hani tam çıkmamış. Hani net olarak değil. Bir yüzüğe benzettim. Bir küçük çeyreğe de benziyor öyle. Çünkü kırık bir şey. Aklınızdan yatırım yapmak istiyorsunuz. Ya da daha önce ilişkinizde ayrı olduğunuz bir insandan bir birleşme söz konusu. Aklınızdan geçiriyorsunuz. Barışayım mı, barışmayayım mı? Önünüzde engeller var. Çok önünüz aydınlıklar içerisinde değil. Çünkü kafanızda çözmeniz gereken şeyler var. Kafanızdaki olayları çözmeden bunu aşamayacaksınız arkadaşlar. Kafanızdaki bütün her şeyi arkada bırakıp ondan sonra devam edeceksiniz. Bakın bir paketiniz gelecek. Güzel bir paketiniz gelecek arkadaşlar. Size sürpriz olarak gelecek. Evet canlarım, teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Benden bugün de bu kadar olsun.